Bodrum'dan merhabalar. Bugün sizlere Zemlak YouTube kanalı için Bodrum Yalıkavak'ta tam müstakil bir villanın tanıtımını yapacağız. Villamız 200 metrekare kapalı alanlı, 1500 metrekare arsa içerisinde bir 3+1 ana bina artı müştemilat şeklinde bir yerden oluşuyor. 3 araçlık bir garajı bulunmakta burada. Burası da kış bahçesi şeklinde tasarlanmış bir alan. Burası alt bahçe. Bir de en alt kotta bir bahçe alanı daha var. Evimize şimdi giriş yapacağız. Burası üst bahçe alanı. Evimize giriş yapıyoruz. Evimizde böyle bir aydınlık bir alanı bulunmakta. Sağında ve solunda iki tane yatak odası var. Burası sağdaki yatak odası. Buradan da muhteşem bir deniz manzarasına sahip. Burada kendine ait bir tuvalet banyosu bulunmakta. Vitre kullanılmış malzeme olarak banyolarda ve yerleri mermer. Burası da karşıdaki yatak odası, ikinci üst kattaki girişteki ikinci yatak odası burası. Burası daha geniş bir oda. Bundan da buradaki balkondan da gayet güzel bir deniz manzarası var.
Bu odanın da gizli diyebileceğimiz bir geçiş alanı var. Banyosu burada. Banyo ve tuvaleti burada. Burada da küçük bir giyinme alanı bulunmakta. Dekoratif olarak gizlenmiş burası. Buradan alt kata iniyoruz. Alt katta açık mutfak salon şeklinde bir alan bulunmakta. Burası ev sahibi ofis olarak kullanıyormuş burasını ama şu anda o şekilde kullanılmıyor. Açık mutfak salon, havuz başında yer alan bölüm burası. Burada hemen girdiğimiz merdivenlerin alt tarafında bir tuvalet, çamaşır makinesinin ve kurutma makinesinin konduğu alan bulunmakta. Burası da alt kattaki ebeveyn banyolu yatak odası. Burada da kapının arkasında bir giyinme odası bulunmakta. Ve burası giyinme odası olarak kullanılan alan. Bahçe alanından da çıkılan müştemilat gibi kullanılan bir alanı bulunmakta. Buradan bahçe alanına çıkıyoruz. Havuzun bulunduğu alana çıkıyoruz.
Burada bir kamelya ve burası da dışarıda bir mutfak olarak değerlendirilen bir alandır burası. Havuzumuz, duşumuz. Burası 1500 metrekare bir arsa içerisinde. Oturma grubunun olduğu, denizi gayet güzel seyredebileceğimiz bir alan. Altta da yine yastıkları konmamış bir oturma alanı oluşturulmuş alt bahçeden. Bu alt bahçede buraya ait toplam 1500 metrekare arsa içerisinde burası. Buradan da aracın bulunduğu park ettiğimiz otopark alanına buradan çıkabiliyoruz. Ana binanın yan tarafında otoparkların altında da bulunan alan bir stüdyo daire şeklinde değerlendirilmiş. Onu da burada giriyoruz. Bir stüdyo. Dilenirse müştemilat, dilenirse misafir evi de olarak da kullanılabilir. Ana binadan ayrıdır burası. Ama gayet şıktır burası da. Burada televizyon ünitesi konmuş. Gayet şık bir tasarım şeklinde burası. Burası yatak odası ve burada da gardırop vardır boydan boya.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Bodrum'dan sevgiler.